Umut tacirliği, tekelleşme, itibar suikasti. Hakikat perdesi aralanıyor. Türkiye, haysiyetler üzerinde lirik dansın en çok yapıldığı ülkedir. Modası hiç geçmeyen suç ise itibar suikastidir. Bu uğurda nice genç yeteneğin yollarına taşlar döşenmiş, hayatlarını adadıkları yetenekler dört duvar arasına sıkıştırılmıştır. İdeallerinin kaderi haysiyet yoksunu kelli felli adamların iki dudağı arasında kalmıştır. Bu nedenle bu ülkede ideallerine kavuşmak ve hayalini yaşamak isteği büyük bir cesaret ister. Bu yolda devam ise güçlü bir mental, inanç ve sabrı gerektirir. Oysa insan insanın kurdu değil, yurdudur. Evet, bunu anladığımız gün ülkemiz ve vatandaşları olarak biz hak ettiğimiz müreffeh seviyeye ulaşacağız. Kıyamet tüm yeryüzünün kıyamı anlamına gelir. Kıyam etmek, yani ayağa kalkmak ve ayaklanmak, örtbas edilen, altta kalan her ne varsa su üstüne çıkması manasındadır. Sanat dünyasında kelimenin tam anlamıyla kıyamet kopuyor. P R'ın, haksız kazancın ve şöhretin tek elden ve tek menajerlik şirketinden yürütüldüğü iddiası. Bu menajerlik şirketinin başındaki isim Mami lakaplı Ayşe Barım'ın piyasayı tek eliyle parmağında oynattığı hikayesi. Piyasada yeteneklerine rağmen gölge muamelesi gören oyuncuların kokusu çıkan kirli düzende yaşadıkları ayrıştırıcı dili ve hakir tavırları itirafları. Sinema ve dizi kastlarının aynı mahallenin oyuncuları arasında pay edilmesi. Bardağı taşıran son damla elbette ünlü oyuncu bir hanımefendinin P R yapması için para karşılığı bir şarkıcıyla beraber olması oldu. Burada söz konusu özel hayat değil, kaybolan hayatlar ve yaşanmayan hayallerdir. Yıllarca T V'de bir rolün hayaliyle yaşayan, tiyatro sahnesinin tozunu yutmuş ancak sükutu hayale uğramış gençler var. Hiç kimsenin yaşam tarzı, inandığı dini veya sahip olduğu ideolojisi sanatına gölge düşüremez. Hakikat perdesi aralanıyor, tozlanmış hikayelerin üzerinde adalet rüzgarları esiyor. Kul hakkını afiyetle yiyenlerin yutkunması zaman alıyor. Savcılığın resen soruşturduğu bu hadiselerde kültürel hegemonya baskısı altında ezilen hayatlar kamuoyunda ve kamuoyu vicdanında yer alıyor. Bakalım bizi neler bekliyor? Adaletin tecelli etmesini bekliyoruz. Sadece sinema sektöründe değil, tüm kurumlarda yaşanılan baronlaşma ve kirli ağların gün yüzüne çıkarılması adaletin bu millete bir borcu. Beşerin adaletinin bu dünyada işlenmesini istiyoruz. İlahi adalet öteki dünyada ilgilenir. Sadece sinema sektöründe değil, tüm kurumlarda yaşanılan baronlaşma ve kirli ağların gün yüzüne çıkarılması adaletin bu millete bir borcu. Beşerin adaletinin bu dünyada işlemesini bekliyoruz. İlahi adalet öteki dünyada ilgilenir.